Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte market alanından M iki turnuvasına özel üsse dönüş efekti şanslı paketi alanında çevirmeler yapacağız. Amacımız M iki şanlı üsse ışınlanma efektini çıkartmak, kalıcı olarak buna sahip olmak. Dünkü videomda ufak bir çevirme yapmışım, iki yüz üç yüz elmaslıktı sanırım, orada çıkartamamıştık. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Abi şöyle ben bir tane otuzluk çevireyim. Tamam, bir günlük aldık, tamam mı? Aa, bura böyle mi olacak? Ben o zaman üç üç çevireyim şimdi. üç tane çevireyim. Hop. Yine alamadık. beş tane çevireyim abi. Bu arada yirmi K elmas vardı sanırım. yüz elli elmas. Aha. Abi dur bir saniye, ne oldu? <laughs> Dur, efekti, efekti mi aldım? Anlamadım ki ben bir şey. Kalıcı olarak yeni bir tane al. Üste ışınlanma. Onay dedim. Tamam dedim. Aldım mı şimdi ben bunu? Dur abi. M- Nereden bakıyordum ona? Dur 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 dur. Hazırlık. Dur şimdi. Performans. Savaş ifadesi, hızlı yanı, savaş efekti. Dur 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 dur. Nerede lan? Abi heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Almışım. Abi almışım. Arkadaşlar normalde bu üste ışınlanma M iki şansı doğuş efektini almak için bir K, iki K, üç K harcayan kişiler var. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Dün yayınlamış olduğum videoda test çevirmesi yapmıştım. Orada toplamda iki yüz yetmiş elmas falan harcadım. O iki yüz yetmiş elmaslık çevirmede çıkartamamışım. Hatta sizlere sormuşum ki devamı gelsin, böyle bir içerik yapayım mı diye. Yorumlarda bazı abonelerimden böyle bir talep geldiği için böyle bir içerik yaptım. Bu içerikte de iki yüz seksen elmas harcadım. İkisini toplarsam beş yüz elli elmas oluyor sanırım. Yani beş yüz elli elması da otuza böldüğümüz zaman yani on sekiz on dokuz çevirme ile birlikte doğuş efektini almış bulunmaktayız. Hayırlı olsun diyelim. Üsse ışınlanma M iki şansı doğuş efektinin savaş alanındaki görselini görürken sizlere birkaç konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Hatırlarsanız bölüm bir ve bölüm ikisini çektiğim abonelerimle bir ve bir kapışmasının üçüncü bölümü yakın zamanda gelecek. O bölümde kuralları ve etkinliğe nasıl katılacağınızı tamamen açıklayacağım. Bu etkinliği oturttuktan sonra çok farklı bir içerikle birlikte de karşınızda olacağım. Tamamen abonelerimle güzel videolar yapmak istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.